Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 9. bölümüne hepiniz şimdi niye bu kadar atmıyor dersiniz? Tamam işte. Okul falan var. Ben tamam, bugün gitmedim hasta olduğum için. Gir, gir, gir. Bekliyoruz. Hadi be. Ve girdik Steve değildik biz, buyduk bu. Tamam. Hadi bakalım göreceğiz. Bakalım. İyi. Burayı koy. Evimizdeyiz. Şimdi uyuyalım. Bugün biraz maden yapabiliriz. 10. bölüme çok yaklaştık Minecraft'ın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim burada trenlerimiz vardı. Tarlamız vardı. Bunlar bayağı büyümüş. Burada golemlerimiz vardı. Bir tanesi öldü. Ben öldürmüştüm bile bile herhalde. Bunlar bana hiç dalmıyor arkadaşlar. Aslında dalarlar da. Ben buraya başka bir şey yapmak istiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız. Bu arada kazmamın canı çok az kalmış. Şimdi buraya ne yapacağım bilmiyorum. Güzel bir şey benzeteceğim. Şimdi elmas zırh yapardım ama zırh yapmadım. Ama bayağıdır video çekmeden çektiğim günden beri girmiyorum. O zamandan beri girmiyorum arkadaşlar hiç. Hop bom. Buraya biz bir tane manzara yapmıştık hatırlıyorsanız son bölüm. Ben yapmıştım. Önce hatırlamıyorum. Videoda mı yapmıştım? Videodan önce mi yapmıştım hatırlamıyorum. Videoda bakarım 8. bölümde mi yapmışız diye. Buraya bir manzara yapabiliriz ha. Çok iyi olur. Şura bayağı su. O yanında öldü. <laughs> Zombiye bak. Bura madene giden yol. Burayı kapatmadım. Üste kavga çıktı herhalde. Bizim. Kaç tane? 1, 2, 3, 4.
8 tane olmamalı. 2 6 eklersek 8 doğru lan. Şimdi bakalım madenimizde neler var. Miyosunuz. <laughs> Bugün değişik şeyler daha, biraz şeyler daha yapacağız. Biliyorsunuz ki buraya bir şey yap. Biliyorsunuz buraya bir şey daha yapmıştık diyordum. Yanlışlıkla kaydı durdurdum. Şaka yanlışlıkla falan değildi. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar dur ya. Tamam. Arkadaşlar ben bu zombi sesini bir türlü çözemedim. Yemin ederim ki çözemedim nereden geliyor. Jose Mourinho mu? Yaklaştık herhalde. Buralarda olmalı. Maden mi bulacağız la yoksa? Yok abi, yok yok. Bu zombiyi bulacağım ben. Buraya başka bir şey daha yapmam gerekiyor. Bu evimin ne yapacağım? Lan lan kaldı. Ya kalmadık işte, kalmadık. Heh. Ben bu eve gizli bir şey yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten bakın size bir şey diyeceğim. Dıt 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 var burada. Burayı gizli bir şey var üstünde. Ben ne yapacağım ya? Çok canım sıkıldı yemin ederim. O yüzden video çekiyorum. Ha, bu ne yapacağımı buldum. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız sadece. <laughs> Başlamış. Devam ediyoruz. Şimdi ilk yapacağımız iş ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
İlk yapacağımız iş, gelin size göstereyim. Uy. Me. Me. Kaçma la. Ben burada tek attım. Oo, çok gerçekçi. Gel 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 gel. Ha ha ha. Sıkıştım değil mi orada? Sıkıştı. Sana bir vururum yemin ederim. Bum tek. Oğlum. Benim sinirim bozma. Öldürürüm. Abinin sinirini bozmayacağım. O selamünaleyküm. Uy, tek tek. Selamünaleyküm abi. Hop abi. Hop abi. Oo. Gördünüz mü, patlamadı. Orada nasıl patlamaz? Bu kapalı yere benziyor. Kapalı. Yağmur başladı. Ay ben sana yağmur. Yağmur. Allah. Oo, severiz severiz. Benim meşalem var mı da konuşacağım. Bir tane meşale bize yeter. Biz bittik. Kapalı alıyoruz. Bizim meşale yapmamız gerekiyor. Biz buradan nasıl çıkacağız? Sadece bunları. Selamünaleyküm. Şaşın bakın havada duruyor. Uy, gerçek maden dediğim böyle olur. Kapı nerede mi? Evet, kapı. Buradan başka giriş yok. Üstten giriş var. Oha! Yolumuzu kaybettik la. Evim nerede benim? Yok. Şuradan arkasında ev. Üste bakak. Bura nere? Burada dışarı. Eve gidiyorum. 3 ekmek kaldım. Yumurta bize şans getirir.
Evim nerede lan? Kaybolduysam benim adım Ali. Kayboldum. Arkadaşlar ben bir evimi bulup geliyorum. Buldum buldum. Buldum buldum. Eve yakındaymış, gözümün önündeymiş, yemin ederim evi göremiyorum. Golemler burayı koruyun tamam mı gece olduğunda? 13 level olmuşuz bile. Bunu normal yapıyoruz işte. Şu ağaçları önce güzel. Şimdi anam. Eve bakın ya. Bakın kaç blokluk ev. Bakın. 1 2 3 3 değil mi? 3 4 5 6 blokluk ev. 5 blokluk pardon, 5 blokluk ev. Evet, 5 blokluk evim var yani. 5 blokluk evle ne yapacağım? 5 blok bu 5.